Tüm devrim şehitleri.
CHP İskenderun Gençlik Kolları'nın ilçe başkanlığında düzenledikleri anma programına CHP Hatay 2. Sıra Milletvekili ve Parti Meclis Üyesi Mevlüt Dudu, İlçe Başkanı Yusuf Mansuroğlu, ilçe kadın kolları, önceki dönem milletvekili adayları ve parti yöneticilerinin yanı sıra çok sayıda parti üyesi katıldı. Parti Meclis Üyesi ve Milletvekili Dudu program öncesi ülke gündemine dair açıklamalarda bulunurken akabinde Deniz Gezmiş'in son mahkemesinde yaptığı savunmayı okudu.
İlgili de birkaç şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi 2 gün önce yeni bir darbe türüyle tanıştık. Saray darbesi. Sayın Genel Başkanımız saray darbesi olarak tanımladı dünkü açıklamasında. 24 milyon seçmenin oyuyla başbakan olmuş bir kişi 4 Mayıs'ta bir tek kişinin, Cumhurbaşkanı'nın cebren uyguladığı baskıyla başbakanlıktan ayrılmak zorunda kalıyor. Zorunda kaldı. Darbeyi kimin yaptığı çok önemli değil. Genelkurmay Başkanı da yapabilir, Cumhurbaşkanı da yapabilir. Bu kez her zaman olduğu gibi asker genelkurmay değil, Cumhurbaşkanlığı makamından gelmiştir darbe. Ama ne olursa olsun darbe darbedir. Ve bunu yapanlar elbet bunun bedelini ödeyeceklerdir. Sayın Genel Başkanımız insani bir görev gereği, biliyorsunuz birisi vefat ettiği zaman veya bir şekilde mağdur olduğu zaman, bir görevden uzaklaştığı zaman helallik istenir. O helallik isteyene helallik vermek de bir insanlık görevidir. Ne olursa olsun. Sayın Genel Başkanımızın yaptığı budur. Ben hakkımı helal ediyorum derken, eğer insanlık adınaysa evet biz de hakkımızı helal ediyoruz. Ama işin öbür boyutuna baktığınız zaman, evet biz şu anda konumu gereği Sayın Davutoğlu'na karşı gerçekleştirilen darbeye karşıyız ve keşke direnseydi bu darbeye karşı, biz de onunla birlikte demokrasi adına, hukuk adına direnmeye hazırdık. Onu savunmak için söylemediğimizi, bu duruşu sergilemediğimizi anlatmak için söylüyorum. Türkiye'yi bu konuma getiren, uyguladığı hem Dışişleri Bakanı iken hem de Başbakanken uyguladığı yanlış dış politikayla Türkiye'yi bu hale getiren insana, çok uzatmak istemiyorum, çok söyleyecek şey var ama bu anlamda asla ve asla hakkımızı da helal etmiyoruz değerli arkadaşlar.
Sizlerle ilgili ben Deniz Gezmiş'in kendi savunmasından biraz uzun sürebilir ama çok önemli, günümüze de ışık tutuyor. Bazı pasajlar okumak istiyorum. Çünkü olayı en güzel birinci ağızdan onun tanımladığını, tarif ettiğini düşünüyorum. Evet, biz varlığımızı Türk halkı ve devletinin bağımsızlığına armağan etmiş bulunmaktayız. Bu sebeple ölümden çekinmiyoruz. Biz hiçbir zaman bütün çabamıza rağmen Türkiye'nin bağımsızlığını temin edemedik. Bugüne kadar da bu özlem içinde kaldık. İddianamede geçen ve bana atfedilen hükümleri kabul etmiyorum. Bunlar kendi ifadeleri arkadaşlar. Ben silahımı halka, orduya karşı kullanmadım. Ancak vatan hainlerine karşı kullanmak maksadıyla taşıdım ve halka ve orduya karşı kullanırım şeklinde beyanda bulunmadım. Öteden beri arz etmiş olduğum gibi bu ülkede anayasayı en fazla savunanlar bizleriz. Anayasayı ihlal edenlerse ortadadır. Anayasanın uygulanmasını isteyen gene bizleriz. Anayasayı uygulamayan yavuz kimseler de hala ortadadır. Yine o kişiler bizim kellemizi istemektedirler. İddia makamı bizim vermekte olduğumuz bağımsızlık savaşına karşıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin hukukuna karşı, reformlara karşıdır. Onlar 36 milyonluk ülkenin bütün yükünü 20 gencin üzerine yıkmaya çalışmışlardır. Bizi bağımsız bir ülkenin çocukları olmaktan mahrum eden hepimiz dahil sizlersiniz. Ve sonunda idam isteğiyle buraya getirildik. Türkiye'nin bağımsızlığından başka hiçbir şey istemedik ve hayatımızı bu yola koyduk.
Gençlik Kolları Başkanı Cem Karpuz, idam edilen 3 fidanın 68 kuşağının öncüleri olduğunu ifade ederek yaptığı açıklamada, bugün 6 Mayıs 2016 Türkiye tarihinin unutulmaz ve asla unutturulmayacak kara günlerinden biri dedi.
Önderi ABD emperyalizmi ve onun Türkiye'deki işbirlikçileri tarafından idam edildi. Aradan 44 yıl geçmesine karşın yitirdiğimiz yoldaşlarımızın fiziksel varlıkları bugün aramızda değilse bile onların düşünce ve inançları bütün canlılığı ile halkımızın bağrında bayraklaşarak yaşamaktadır. Aslında 6 Mayıs'ta idam edilen yalnızca Deniz Gezmiş ve arkadaşları değildir.
O gün özgürlüğün de ayaklarının altından taburesi çekilmiştir. 6 Mayıs özgürlük taburesine atılan tekmedir. Tam bağımsız ve gerçekten demokratik Türkiye için Samsun'dan Ankara'ya yürüyen, kardeşlik için Hakkari'de Zap suyuna köprü yapan, emperyalizme direnerek işgalci ve emperyal ABD askerlerini denize döken Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan ve Hüseyin İnan, yani Üç Titan, idam sehpalarını hiç tereddüt etmeden kendileri tekmelediler. Onlar ki 68 kuşağının öğrenci liderleri olarak ABD güdümlü sömürüye baş kaldırmışlardır. Halkımızın yoksulluğuna itiraz etmiş ve ülkemizin kırmızı çizgilerine sahip çıkmıştır. Tam 44 yıl önce onları katleden faşist zihniyet onların hatırlamasını engelleyememiş, o gün aslan devrimci liderler ardından gelen nesillerin ilhamı olmuştur. İşte biz CHP Gençlik Kolları olarak Mustafa Kemal Atatürk'ün bağımsızlık karakterini tıpkı Deniz Gezmiş ve arkadaşlarında olduğu gibi ateşiyle birleştirdik ve kendimizi onların yoluna misyon edindik. Onlar Türkiye emekçisi işçilerimiz, köylülerimiz, halk için mücadele ettiler. Gezmiş, Aslan ve İnan idam edilmeleri demokrasimizin bir ayıbıdır. 6 Mayıs Türk tarihinde kara bir lekedir. Gözümüz yaşlı, yüreğimiz yaslı olsa da bizler hınçla sıkılmış bir yumruk gibi ayaktayız. Biz de onlardan aldığımız bayrakla devrim mücadelesine devam ediyoruz. Bu anti-emperyalist kavgada yolunda yürüdüğümüz Deniz Gezmiş, Yusuf Aslan, Hüseyin İnan'ın ölümlerinin 44. yılında saygı ve özlemle anıyoruz. Durmadan haykırıyoruz. Kahrolsun emperyalizm, kahrolsun faşizm, yaşasın tam bağımsız Türkiye.
İlçe Başkanı Yusuf Mansuroğlu da yaptığı açıklamada o yiğit gençlerin memleket sevdasından başka suçları yoktu dedi.
Memleket sevdasından başka suçları yoktu. Tek düşünceleri tam bağımsız ve demokratik bir ülkede yaşamaktı. En önde koşarak en büyük direnişi başlattılar. En güzel çocukların isimleri oldular. Deniz'i, Yusuf'u, Hüseyin'i saygıyla anıyorum.
Her 6 Mayıs'ta Mustafa Kemal'in devrimlerini, halkların kardeşliğini, emperyalizme karşı mücadeleyi göğe yükselten devrimcilerin kutup yıldızlarına selam olsun. İyi bakın yıldızlara. Üç fidan için, ışık için. Onlar ölmediler. Her 6 Mayıs'ta onları tekrar tekrar kucaklayıp kalbimize gömüyoruz. Ruhları şad olsun.